Nihayet uyuttun. Rukiye! Karıcığım yapma. Ver bana. Bırak! Rukiye kurban olayım bırak. Bırak! Rukiye bırak dedim. Bırak! Rukiye! Bırak! Kendine gel Rukiye. Rukiye çocuk uyandı. Bırak dedim. Bırak! Rukiye kendine gel. Kendine gel.
Efendim Uygar Bey.
Size iyi haberlerim var Mehmet Bey. İlker Bey'in Amerika'daki telefonuna ulaştık.
Ne? Ciddi misiniz siz?
Evet. İlker Bey'i aramadan sizinle görüşmek istedim. Hemen arayayım mı?
Yo yo, siz aramayın lütfen. İlker'le ben bizzat görüşeceğim. Numarayı bana verin yeterli.
Peki beyefendi.
Merhaba.
İyi günler Gümüş Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dün mamografi çektirmiştim. Çıktı mı sonuçları?
Bilgisayardan bir kontrol edelim. Evet çıkmış, hemen isteyelim. Nurhan Hanım, Gümüş Şadoğlu'nun mamografi sonuçlarını hemen getirir misiniz?
Ha, Gümüş Hanım'ın mamografi sonuçları doktor beyde. Kendisi de onu bekliyor.
Peki tamam. Gümüş Hanım, mamografi sonuçlarınız doktor beyde. Buyurun, odasında bekliyor sizi.
Tamam, teşekkür ederim.
Vallahi seçemedim Dilruba. En iyisi sen iyileş, bir güzel dünya turu yapalım.
Sen nasıl istersen Fikriciğim. Ben seninle Fizan'a bile giderim.
<laughs>
Açsana kızım telefonu.
Efendim?
Beklediğiniz misafir geldi efendim. Şu anda yukarıya çıkıyor.
İlker, ben Mehmet.
Merhaba Mehmet, nasılsın?
Hiç iyi değilim. Bana Nihan'ı ver.
İyi de Nihan burada değil ki, İstanbul'da.
İlker. Bana numarayı yapma. Nihan'ı telefona ver.
Onlar İstanbul'da kaldı. Aynı uçakla geldik İstanbul'a ama ben aktarma yaptım. Benim yanımda değiller. Senin yanında da değiller. Mehmet, bu kötü bir şaka falan değil, değil mi? Nihan'la Mehmetcan'ın nerede olduğunu bilmiyor musun gerçekten? Mehmet! Mehmet orada mısın? Sana soruyorum. Mehmet!
Hikmet amca.
İsmimi ağzına almazsan sevinirim.
Hikmet amca lütfen konuşmalıyız.
Sizinle konuşacak hiçbir şeyim yok hanımefendi.
Ne olur annemin mutluluğunu bozmayın.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba. Buyurun Gümüş Hanım, şöyle oturun.
Teşekkür ederim. Bunlar benim sonuçlarım mı?
Evet, sizin.
Sonuçlar nasıl çıktı peki?
Bir aksilik olduğu kesin.
Ne demek şimdi bu? Kanser miyim yoksa?
Bu sorunuza cevap vermemiz için yapmamız gereken başka tetkikler var.
Yani şimdi siz hayır değilsiniz diyemiyorsunuz. Kanser olabilir mi yani, öyle mi?
Yani evet, göğsünüzde ufak bir kitleye rastladık. Tam teşhis için en kısa zamanda biyopsi şart.
Çekil yolumdan.
Yalvarırım yapmayın. Lütfen dinleyin. Ne olur Hikmet amca. Yalvarırım. Hiç mi vicdanınız yok? Annem çok değişti diyorum size. Artık hayatında temiz bir sayfa açtı. Fikri amcayı çok seviyor. Fikri amca da onu. Çok mutlular. Kırmayın onları, yapmayın. Kulunuz köleniz olayım, yapmayın.
Annenin kızı olduğun her halinden belli. En az onun kadar dilbazsın. Ama benim sizin martavallarınıza karnım tok. Şimdi halletmem gereken bir iş var. Bırak!
Ahmet Bey, peki sütüm kesilir mi? Bebeğe bir zararı olur mu?
Hayır hayır. <laughs> Bebeğinize ve sütünüze bir zararı yok. Rahatlıkla bebeğinize süt verebilirsiniz. Yalnız biyopsiden sonra canınız biraz yanabilir. Ama siz vazgeçmeyin. <laughs> Bazı anneler çabuk teslim oldu. Siz pes etmeyin lütfen.
Yok hayır, benim canımın yanması çocuğumun gelişiminden önemli değil. Ya zararı yoksa tabii ki asla vazgeçmem.
Çalışıyorsunuz ve çok yoğunsunuz biliyorum. Hangi gün uygun olabilirsiniz? Ona göre size randevu vereceğim.
Yani en kısa zamanda yapalım. Ben programı ayarlayabilirim bu hafta.
Bu hafta içinde herhangi bir gün yapabiliriz.
O zaman yarın sabah olsa, yani tabii siz de uygunsanız. Ben bu belirsizlikte daha fazla yorulmak ve üzülmek istemiyorum.
Tamam. Ben ailenize söylemek için size zaman vereyim istemiştim.
Tamam, yarın sabah geliyorum ben o zaman.
Gece yarısından sonra bir şey yemeyin. Sabah da direkt ameliyathaneye gelirsiniz, orada görüşürüz.
Tamam. Başka bir şey yoksa ben sizi meşgul etmeyeyim. İzin isteyeyim.
Rica ederim. Ne meşguliyeti. Şimdilik bu kadar. Sabah görüşürüz.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sana bir şey olacak diye öyle korktum ki Dilruba. Seninle yeniden hayata bağlandığımı anladım. Hayatımızın geri kalanını aynı yastıkta geçiriyor olmamız beni mutlu ediyor. Kısa zamanda sana öyle bağlanmışım ki.
<clears throat> Rahatsız ettim yerim.
Ne rahatsızlığı, estağfurullah.
Kusura bakmayın ama kapı aralık olunca tıklatmadan giriverdim işte. Geçmiş olsun hanımefendi.
Teşekkür ederim efendim.
Ne yapıyorsunuz? Melek nasıl?
İyiyiz Gümüş Hanım. Melek'le oynuyoruz. Keyfi çok yerinde maşallah. Kendince oyunlar yapıyor.
Mırıldanıyorsa bana bir sesini dinletir misin?
Tabii dinletirim. Bir dakika. Bak anne arıyor Melek.
Anneciğim.
Hadi gülücük at anneye.
Meleğim.
Ah, Gümüş mü o?
Gül anne. Gül anne kızım.
Gümüş mü o?
Evet.
Hayatım, neredesin, şirkette misin?
Yok dışarıdayım Mehmet, işlerim vardı.
Canım sabahtan beri seni arıyorum. Nasıl merak ettim ya. Gel, sana çok önemli haberlerim var. Mehmetcan'la Nihan İlker'in yanında değillermiş. İlker ilk uçakla İstanbul'a geliyor.
Senin adına çok sevindim.
Ne oldu, sesin kötü geliyor, bir sorun mu var?
Yok yok hayır, hiçbir sorun yok.
Hiç de olmasın lütfen. Ben de şimdi çıkıp şirkete geliyorum. Orada görüşürüz.
Tamam canım, Gökhan'la mesajlaştık, onunla buluşacağım. Ayıp oldu zaten.
Tamam. Selam söyle. Fazla gecikme, çabuk gel. Özlerim bak seni.
Tamam canım, işlerim biter bitmez geleceğim söz.
Görüşürüz. Al bakalım. Hadi. Anneciğim görüşürüz.
Nereye böyle oğlum acele acele?
Anneciğim şirkete gidiyorum ya.
Kolay gelsin sana çocuğum.
Sağ ol.
Ha oğlum, Gümüş neredeymiş, ulaştın mı?
Gökhan'la buluşacakmış.
Damatlarla gezeceğine sütünü hazırlayıp bıraksaymış.
Bırakmış Şeref Hanım. Ama başka yere koymuş. Ben de size haber vermeye geliyordum.
Sağ ol kızım. Aklı nerede bu Gümüş'ün? Evin içinde dört döndürdü bu süt yüzünden.
Anne ben geç kaldım, görüşürüz.
Görüşürüz oğlum.